Kardeşim
Herkese merhaba arkadaşlar. Cansu uyuyor. Ona kışkırtma yapacağız. Haydi gidelim. Şu anda kapkaranlık, ışığı yakacağım arkadaşlar. Uyanmadı. Uyuyor. Arkadaşlar şu anda ona sesler yapacağım. Korkuyorum. Bir dakika arkadaşlar, şöyle tablet tutacağım ama kamera gözükmedi, pardon. Haydi arkadaşlar yapalım. Cansu da orada uyuyor yazık. Biz de görevimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar kapıyı tıklayıp kaçacağım. İnşallah birazcık kımıldar falan böyle. Kımıldasın ama uyanmasın, yoksa o zaman video hemen biter. Kımıldasın yani, sadece kımıldamasını istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Cansu bize dönmüş. Şimdi bekle. Ona diyeceğim arkadaşlar. Ona diyeceğim, ona diyeceğim. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar hayır. Hayır gelme. Gelme. <laughs> Tamam dur. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, affet beni.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok korktu. Sizi çok seviyorum. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ben senden kaçayım bari.